Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videonun isminden de görmüş olduğunuz üzere Ben Affleck Batman rolüne geri mi dönüyor? Elimizdeki bilgilerle bu sorunun cevabını almaya çalışacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Warner Bros. Geçtiğimiz günlerde Justice League'in Zack Snyder versiyonunu iki bin yirmi bir yılında H B O Max platformunda yayınlanacağını açıkladı. H B O Max, Netflix gibi bir dizi platformu, yani kısaca özetlemek gerekirse, ve bu haberi alan D C hayranları haliyle şaşırdı. D C sinema evreninin yönetmeni olan Zack Snyder, Justice League filmi çekilirken Snyder'ın kızının ölüm haberi almasıyla beraber filmden ayrılmış ve kalan filmi yarıda bırakmıştı. Ama şimdi ise Zack Snyder versiyonunun duyurulmasıyla birlikte hayranlar Ben Affleck'in Batman rolüne geri dönebilme ihtimalini sorgulamaya başladılar haliyle. Ben Affleck, Snyder'ın Justice League'ten ayrılmasıyla birlikte Affleck de filme olan yükümlülüklerini sonlandırmış ve Batman rolünü bırakmıştı. Fakat Snyder artık Warner Bros'a geri dönmüştü ve Ben Affleck bazı kişisel sorunlarından sıyrılmıştı. Yeni gelecek olan Snyder versiyonunda yönetmeni Justice League üçlemesini tamamlaması için motive edebilirdi. Snyder eğer yeniden yönetmen koltuğuna oturursa Affleck de Snyderverse destanını düzgün bir şekilde sonlandırmak için geri dönebilirdi. Yani her şey Zack Snyder'da bitiyor arkadaşlar. Yani kısaca özetlemek gerekirse Zack Snyder gelirse Ben Affleck de geri dönme ihtimali yüksek. Ben şahsen dönmesini isterim. Sonuçta iyi bir oyuncu. Batman rolünü hakkıyla yerine getiriyordu. Sizin fikirleriniz nedir? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.